Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda bu güzel kaktüsü sizlerle tanıtmak istiyorum. Oldukça güzel görünen bu kaktüs ülkemizde yabani bir şekilde yetişmekte ve bizim yaşadığımız bölgede de bolca yabani bir şekilde bulunuyor. Bu konuda çok şanslıyız çünkü bu kaktüs oldukça pahalı bir fiyata satılıyor. 2200 liraya kadar fiyatı yükseliyor. Fidanları yani. Bu fiyata kadar satılıyor. Bizim bölgemizde yabani yetiştiği için biz bunların meyvesini toplayıp tüketebiliyoruz. Zaten bizim bahçemizde de var. Biz kendi bitkimizden toplayıp tüketiyoruz. Yenilebilirliğinden daha sonra bahsedeceğim. İlk önce biraz bitkinin bakımından bahsetmek istiyorum. Tam güneşli ve kısmi gölgeli yerlerde yetişebiliyor. Çok fazla suya dayanıklı bir kaktüs değil ancak Akdeniz bölgesindeki suyu tolere edebiliyor ve hafif nemli toprağı tolere edebilen bir kaktüs türü. Diğer kaktüs türlerine göre ıslaklığa biraz daha dayanıklı. Üretiminden de hemen bahsetmek istiyorum. Üretimini burada gördüğünüz gibi çeliklerle yapabilirsiniz. Onu da nasıl yapıyorsunuz derseniz şurada gördüğünüz küçük veya büyük dalları fark etmiyor. Kırıp veya kesip toprağa dikerseniz bu şekilde köklenmesine de yardımcı olursunuz. Hemen kolayca köklenen bir kaktüs türü bu şekilde. Tohumla da üretimini yapabiliyorsunuz. Tohumdan da hemen çimlenip hızlıca büyüyen bir kaktüs türü. Oldukça hızlı bir gelişim gösteriyor bu tür. Genelde Hint inciri, kaynana dili veya dikenli armut olarak bilinmekte. Amerika'da Doğu dikenli armudu olarak biliniyor. Çünkü genelde doğu tarafında yabani bir şekilde yetişiyor. Anavatanı Kuzey Amerika zaten, ancak ülkemiz florasına giriş yapmış durumda bu tür. Yani ülkemizde yabani yetişiyor zaten. Başta da söylemiştim. 1 metreye kadar boylanabilen bir tür. Böyle sürünücü şekilde gidiyor. Diğer Hint inciri gibi böyle ağaç formunu almıyor. Bu şekilde sürünerek yerde gidiyor. Şimdi hemen yenilebilirliğinden bahsetmek istiyorum. Meyvelerini çiğ veya pişmiş tüketebiliyorsunuz. Reçel gibi şeyler de yapabiliyorsunuz meyvelerinden. Meyvelerinin tadını herkes beğenmeyebilir. Böyle güzel incire benzeyen bir tadı var. Yabani bir meyveye göre güzel yani. Kültür meyveleri kadar tatlı bir tada sahip değil. İncir andırıyor tadı. Müsilajlı bir dokuya sahip olduğu için herkes beğenmeyebilir. Yine bu gövdeleri de yenilebiliyor. Kızartabilirsiniz, kavurabilirsiniz veya değişik şekillerde de kullanabilirsiniz. Ben daha önce yapmıştım. Oldukça beğendim. Gayet güzel bir tadı var. Tabii dikenlerini çıkarmaya dikkat edin. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Hem meyvelerin üzerinde hem de bitkinin üzerinde bolca bu şekilde dikenli tüyler var. Onlar battı mı biraz acıtıyorlar ve çıkarması da zor oluyor.
Yakma yöntemiyle veya bıçakla bu dikenleri ayırdıktan sonra çiğ veya pişmiş hem meyve hem gövdeleri tüketebiliyorsunuz. Bu şekilde bir tüketimi de söz konusu. Ayrıca bunlardan bir sakız da çıkıyor. O da çiğnenebiliyormuş sanırım. Onu da bu şekilde biliyorum. Meyveleri aşağı yukarı 4-5 santim uzunluğunda oluyor. Ve oldukça güzel bir kokusu var meyvelerinin. Sarı da çiçek açıyor bu tür. Yine çiçekleri de oldukça gösterişli. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.